Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars sıralama şeyini buldum. Bayağı güzel desen. Şimdi buraya biraz düzelttim. İdare eder. Çok kötü, kötü, idare eder, mükemmel ve çok güçlü. Şimdi burada karakterler var ve bu karakterleri sıraleyeceğiz. İlk öncelikle Frank. İlk öncelikle sırasıyla başlıyoruz. 8 bit aga. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Düzelttim. Yani arkadaşlar 8 bit şimdi fena değil yani vurur. İdare ederli koyuyorum. Ambel. Oh. Hem güzeldir hem de bu çok krediye de satılıyordur. Yani mükemmele koyulur. Ya Bali çok kötü. Bea çok kötü. Çok kötü. Bibi bak bu Bibi işte güzel biraz idare eder. Bu. Yani ben bu çok uzun zamandır kullanıyordum. Şimdi bana Rico'dan kostüm gelince birden canım öyle artık bu takmak istemediği için idare koyuyor diyelim. Hatta kötüye koyalım. Ne aga bak ultisi çok güzel. Bak vuruşu da çok biraz kötü yani. Ama kötüye de koyulur yani. Flank dur bir dakika. Flank yani çok kötüye koyulmaz Frank'in. Hem Flank böyle çok güzel. Hem de bazen mega kutuda çıkması biraz zor oluyor. Çok güçlüye koyulur. Ya da mükemmele koyalım. O kadar da güçlü değil. Bunu arkadaşlar bunun adını unuttum. Yani bu da şimdi fena vurmuyor yani. Ama kötü yani. Bunu da bilmiyorum. Yani bunun vuruşlarını hiç bilmiyorum. Yani vuruşları bilmiyorum ama yani iyi değil ya bence. İdare ediye koyayım rastgele. Bak bunun ismini bilmiyorum ama bu karakterinin vuruşları ve ultisini biliyorum. Yani bu da uzaktan vuruyor. Yani bu da idare eder. Oo, bak bu güzeldi. Bu çok güçlüdür. Hem bu şey işte çok hem çok güçlüdür hem de biraz çıkması zordur. Colt bayağı iyi vurur. Çok güçlü değil de işte şimdi mükemmeli koysam iyi olur. Claw iyi. Claw iyi yani. Çok güçlü koyuyor. Çıkması da bayağı zor.
Çok kötü. Spike bak. Dünyanın en iyisi, en iyilerinden biriydi ama bu sesi getirirler belki. Hem efsanevi hem de çok güzel. Çok güçlü koyuyor. Çıkması da biraz zor. Dynamike güzel yani. Hatta bunun bir tane kostümü var. O da donduruyordu. Bunu direkt de mükemmele koyulur. Edgar bak. Edgar herkesten nefret ediyor. Galiba bazıları. Ama Edgar çok güçlüdür. Çünkü hem kolay öldürülüyor yani kişileri hem de iyidir. El Primo idare eder. Ems. Ems de idare, Ems de kötü. Bak ben bu kolay, bak ben bunu alabilirim. Ben bunu şimdi... Durun arkadaşlar, geliyorum. Bir şey oldu az önce de. Neyse, düzenle. Yani ben arkadaşlar bunu star hediyesinde, star mı? Dur. Ha, star açarken bana gizemli karakteri açılıyor ve bana bu vermişti. Yani ben bunu bir çok güzel koyalım. Bunun ismini bilmiyorum. Bu da çok kötü. Çok kötü. Bak bu güzeldi. Bak bunun vuruşlarını bilmiyorum ama ismini biliyorum. Yani bu mükemmel anlamıyla. Max. Bak Max çok güzel. Hem şey bir de hem ultisi böyle hızlıyla kolay öldürürsün. Hem de bayağı iyi. Mortis. Aga bak. Mortis yani iyi ama işte idare edin. Ana bak bunun ismini bilmiyorum. Böyle bir ismi vardı. Bunun vuruşlarını biliyorum. Bu bence temel kelime mükemmele koyulur. Bak he, bak bu da güzel he. Bak bu da güzel. He. Bu da mükemmel. Nita çok kötü. Ama kostümü sadece bir tane kostümü var. Kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bak. Piper yedi. Piper uzaktan çok vuruyor. Ama yakından biraz az vuruyor. Yani bu da mükemmel. Ya da bu da idare edelim. Bak bunun vuruşlarını bilmiyorum ama ismini de bilmiyorum. Çok da Brawl Stars bilmiyorum arkadaşlar ama işte. Oynuyorum bazen. Ne oldu lan? Bu da iyidir. Bu da mükemmeldir.
Aga Poco'yu eskiden ben çok sevmiyordum. Poco muydu? Evet, öyle bir şeydi. Yani çok sevmiyordum ama uzaktan çok vurunca da bir idare edeye koyuyorum. Rico bak. Ben de arkadaşlar bir tane Rico'nun kostümü var. Hem güzeldir hem de mükemmeldir yani kostümü var. Çok kötü. Bak Leon çok isterim ben. Hem bu karakter de hem çıkması zordur hem de aşırı krediye satılıyordur. Bak bu değil. Bunun ismini bilmiyorum. Vuruşlu ne de bilmiyorum. Yani çok güçlü bu da. Bu da çıkması zor. Sandy. Uf, efsane bak. Çok güçlü. Shelly çok kötü. Ana ben bunun ismini hatırlıyordum. Unuttum birden. Bunu mükemmele koyarız ya. O kadar da güçlü değil. Buna yani kötü, şaka şaka. Bu da iyi. Bu da mükemmeldir. Mükemmel. Aga ben süterleyince birden bana çok şey veriyordu. Böyle XP veriyordu. XP öyle bir şeydi. Yani şimdi denediğim zaman vermiyordu. O yüzden bunu idare koyalım. Ve evet bak bu da iyi değil ama ziplemesi biraz kötü. Ziplemesi şimdi normal olsa iyi olur. Dur şunu idare koyalım. Bu da mükemmele koyulur. Bak bu karakter de çok iyi. Üçlü kaltı atıyor. Hem çıkması zordur hem de böyle savaşçı kılıcısı bayağı pahalıdır. Onu da böyle çok güçlü koyalım. Bak öldüğün zaman bir tane bomba atıyorsun. O bomba da sana doğru gidiyor ama birisinin güçlü karakter verirse direkt hemen gidiyor ya. O yüzden bunu da kötüye koyarız ya da çok kötü. Evet arkadaşlar, silahıma böyle bir şekilde oldu. Kaydı ve indir diyelim. Şimdi dur. Heh. Şimdi arkadaşlar yani videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle hangi şeyleri benim örneğin Fortnite karakteri örnek olarak. Arkadaşlar yarın bildirimi açın, Fortnite karakterleri silahımızı geliyor. Ama ondan da belki Roblox oyunları silahımızı yapalım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda bakalım kaç yükseleceğiz, kaç beğeni alacak. Sizi seviyorum. Plaka ayarlarısı görüşürüz ve bay bay. Ay kapatamadım.